Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuz Aralık Perşembe günü İzmir Yarış Programı ile birlikteyiz. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. yedi koşu koşulacak İzmir'de. Birinci koşuyla yedili plase başlıyor. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının bin dört yüz metredeki şartlı beş koşusu ve dişilere ait bir koşu. Safkanların performansına baktığımızda iki numaralı Nikiran biraz öne çıksa da son yarışlarında biraz form düşüklüğü var. Bugün için altmış iki kilo gibi bir kilo dezavantajı da var. Yani işinin kolay olmayacağını düşünüyorum. Rakipleri de formda. Burada hepsinin geliri olduğunu düşünüyorum. Sıralamam iki, üç, dört, beş ve bir birinci koşu için. İzmir'de altılı ganyan ikinci koşuyla saat on beş otuzda başlayacak. üç yaşlı Arap taylarının bin altı yüz metredeki handikap on beş koşusunda dokuz tay mücadele verecek. Burada dördünü eşit şanslı olarak görüyorum. Önceliğim iki numaralı Nakkaştepe Hüseyin Şimşek'le buradaki favorim. Hatta rakiplerinden yarım boy önde tuttuğumu da söyleyebilirim. Son yarışını ölçü almıyorum grup üç koşuda. yedinci oldu ama şahane bir performans sergiledi şu ana kadar Jungle'ın temsilcisi. E, yarım boy önde tutuyorum. Yazdığım rakiplerin ilki e, bir numaralı Gürovası Şevat Gökçe ile e, ikinin ilk rakibi. Sonra altı numaralı Canova e, ve son olarak da dört numaralı Ateş Bilek ki son yarışını buradaki e, rakipleri beş, altı ve sekiz numaralı rakiplerinin önünde kazanmıştı dört numara. Bugün Canova'nın gerisinde bıraktım, öneriyorum. Canova biraz daha bekleme yaparsa, yani önlere erken çıkmazsa daha iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Onun için üçüncü tercihime yazdım. Dolayısıyla sıralamamda iki, bir, altı ve dört oldu Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. İkinci ayağa geldiğimizde üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının iki bin metre mesafeli satış bir koşusu. on at mücadele verecek. Sürprize açık bir koşu bana göre. beş at yazdım değerlendirmeme. İlki Mustafa Çiçek idaresindeki bir numaralı Firecracker ki İzmir pistinde ilk kez koşacak Firecracker. Daha önce Mustafa Çiçek'le dört kez start almış, üç ikincilik yapmış bir safkan, bir numara favorim. Sonra beş numaralı Turamham Görkem Özçelik'le ikinci tercihime yazdım. dört numaralı Conegel Sun yeni forması için koşacak. Buranın sürprizini yapabilir. iki numaralı Wild Ocean ve üç numaralı Black Lover'dan da yine iyi bir performans bekliyorum. Sıralamam bir, beş, dört, iki ve üç. üçüncü koşu için.
Dördüncü koşu iki yaşlı İngiliz taylarının bin altı yüz metredeki maiden koşusu. sekiz tay ilk birinciliği için, e, mücadele verecek. Banko olarak önereceğim safkanda beş numaralı Living My Best olacak. Şu ana kadarki gösterdiği performansıyla bu rakiplerini geçip, e, maiden'dan çıkmasını bekliyorum. beş numaralı Living My Best için, e, banko diyorum arkadaşlar. Beşinci koşu altılı ganyanın da dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz taylarının kısa vade yedi koşusu. bin dokuz yüz metrede, e, koşacak yedi tay. Burada da, e, üçünü, e, öncelikli görüyorum. İlki Mustafa Çiçek İdaresi'ndeki dört numaralı Dragon Pulse. Baktığımızda grup, e, yarışlar, e, koşmuş bir safkan. E, ve dört ay aradan sonra koştuğu bin dört yüzde bir yirmi beşin içinde bitirerek ikinci oldu. E, dört numara yarışı kazanmaya çok yakın. Yanına önereceğim, e, rakipler altı numaralı Dems Victor'ı Özcan Yıldırım'la. E, uzun mesafeye ilk kez koşacak ama uzun mesafede de iyi bir performans bekliyorum altı numaradan. Son olarak da uzun mesafelerde çok tecrübeli üç numaralı Bibahan biraz istikrarsız olsa da bugün için, e, Gökhan Gökçe ile son tercihime yazdığım tay oldu. Sıralamam dört, altı ve üç. iki numaraya da bir parantez açmak lazım muhakkak. E, şu ana kadar şahane bir performans sergiledi. E, on iki on üç yarışta yaklaşık yedi yüz bin liranın üstünde kazanca ulaştı iki numaralı Adem Ağa. Ama, e, hep, e, bin dört yüz, bin altı yüz yani bin dokuz yüz metrede hiç koşmadı. Uzayan mesafe, e, dezavantajlı bir durum olacağını düşünüyorum. Onun için şablonuma yazmadım. Sıralamam dört, altı ve üç beşinci koşu için. Altıncı koşuda dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin altı yüz metrede koşacak şartlı beş koşuda dokuz kısrak yarışa kayıtlı. İkisinin arasında geçmesini bekliyorum yarışın. İlki Eray Çizik'le yedi numaralı Ayduru ki son yarışını yine bugünkü aprantisi Eray Çiz-, Çizik'le kazanmıştı. Bugün için de kazanmaya yakın. E, rakip olarak önereceğim, e, kısrakta dokuz numaralı Acarsu oldu. Mertcan Çelik'le yedi ve dokuz diyorum altıncı koşu için. yedinci ve son koşu saat on sekizde başlıyor. iki yaşlı İngiliz taylarının bin altı yüz metredeki maiden koşusu sekiz tay ilk birinciliği için, e, mücadele verecek. üç tay yazdım şablonuma. E, tabii baktığımızda iki numaralı Federer, e, muhtemelen büyük favori çıkacak. E, favori olmayı hak ediyor olsa da, e, benim biraz tereddütlerim var. Yani bin dört yüz, e, metredeki yarışları evet derecesi fena değil ama bin altı yüzde, e, bir kırk beşlerde yaptı. bir kırk beşle yarışı kazanması, e, pek de kolay olmayacak, e, Federer'in. E, ben yanına yazdığım ilk rakip yüz altmış beş gündür koşmuyor olsa da üç numaralı Getwind, Mertcan Çelik'le, e, ikinin ilk rakibi.
Ve son hazırlıklarına baktığımızda üç numara e, hazırlıkları da iyi, dereceli işlerle hazırlanıyor. E, muhakkak yazalım eğer tek atmayacaksanız. Ben de iki numara için dediğim gibi bu mesafede biraz zorlu, yani derecesini biraz aşağı çekmezse e, biraz zor olacak kazanması. üç ilk rakip dedim. Sonra da dört numaralı Kuloğlu temsilcisi dört numaralı Grey Touch Müslüm Baydan ile üçüncü tercihimi önereceğim. Tay oldu. Sıralamamda iki, üç ve dört arkadaşlar. Bilmiyorum, altı numarada aslında yazıp yazmamakta biraz kararsız kaldım. Yani iki yarış koştu. İkisinde favori olarak sahaya çıktı ama beklentilerin altında koştu. Yeri olanlar için yazılabilir. Yani iki koşusu da pek tatminkar gelmedi bana. Onun için yazmadım şablonuma. iki, üç ve dört diyerek İzmir'le ilgili tahminlerimi bitirmiş oldum arkadaşlar. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.